KONDOSAN
Bir varmış, bir yokmuş. Bir ilkbahar öğleni ressam keçi manzara resmi yapıyormuş. Ressam keçi doğa resimleri yapmaya bayılıyormuş. Resim yaparken ne saatin kaç olduğundan haberi oluyormuş, ne de aklında resmi dışında bir şey.
Kendim yaptım diye demiyorum ama harika bir resim oldu.
Ama resim gerçekten de harika olmuş. Nasıl olabilir?
Kurt her zamanki gibi kıskançlık krizlerine girmiş.
Ressam keçiymiş. Sen ancak benim kuyruğumu çizebilirsin.
Hain kurt ressam keçinin resminden daha güzel bir resim yapabileceğine pek eminmiş.
<laughs> Herkes kimin daha yetenekli bir ressam olduğunu görecek. Rezil olacaksın bacaksız keçi seni.
<laughs> Ne komik bir resim bu hain kurt. Ne resmi bu?
Ee, ne, ne resmi olduğu belli değil mi? Kendi resmimi çizdim işte. Nasıl? Yakışıklı görünmüyor muyum?
<laughs> İyi ama bu bir maymun. <laughs>
Ortalıklarda yok. Hemen planımı gerçekleştireyim. <laughs> Sanki senin resmin çok güzel. Biraz şundan sıkayım da daha da güzelleşsin. <laughs>
Aa, bu beyaz boya da neyin nesi? Ay, resmim bozulacak.
Heh, işte panda ile fil de geliyor. Şimdi senin resmini görsünler de kim daha iyi bir ressam anlasınlar.
Aa, arkadaşlar hoş geldiniz. Baksanıza resmim.
Bu resim bir harika dostum. Çiçeklerinin üzerine yağan kar taneleri. Sanatçı burada hayatta her şey olabilir demek istemiş. Soluğum kesildi. O kadar güzel ki.
Ya, demek resmimi o kadar çok beğendiniz.
Bembeyaz kar taneleriymiş. Ayrıca o karları ben yaptım ben. Siz resimden ne anlarsınız? Zevksizler.
Böylece hain kurtun planları bir kez daha suya düşmüş ve hikayemiz de burada sona ermiş.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.